Bugün yirmi yedi Aralık Salı günü fındık fiyatımız elli dört lira. elli üç liradan para geçiyor ele. Ee, Avrupa Noel tatiline girdi. Biraz ona bağlıyoruz. E, fakat iç piyasada bayağı bir hareketlenme vardı. Onu geçen gazetede takip ettik. Bu Katar'da e, Dünya Kupası maçı varken Katar e, yüzde bin, yani yüz kilo alıysa bir ton fındık almış. Bayağı oradaki e, festivale e, fındık ihracatı, kuru yemiş ihracatının gittiğini anlıyoruz. E, kuru yemişçilere baktığımızda en ucuz fındık. Leblebi bile elli lira. E, şu anda e, üç dolar fiyatlarını daha önceden bahsediyordum. Hep üç dolar bile yirmi sene önceki fiyatı idi. Şu anda onları anca bulabildi. İleriye doğru fındıktan beklentimiz var. E, şimdi Noel tatili, Avrupa yirmi gün tatil yapıyor. Bir hareket olur diye e, ümidimiz var, bekliyoruz. İhracatta düşüş var, evet doğru. Avrupa zaten bazı ülkeler resesyonda biliyorsunuz. E, bazıları e, adamlar kendilerini zor götürüyor. Fransa'nın durumu belli, Almanya'nın durumu belli. Ama e, şeyde bu gıda ürünü, çikolata sanayi olsun, işte ezme sanayi olsun, kahvaltılık sanayi olsun fındığımızı tüketiyorlar. Her zaman söylediğim gibi biraz daha Ar-Ge'miz olsa şu ihracatçı arkadaşlarımız, büyük sanayici arkadaşlarımız fındıkla ilgili araştırma geliştirmeyi geliştirip farklı ürünlerde yapabilse de dünyaya satabilsek fındığın ileriye doğru neticesi iyi olur diye düşünüyorum.